Groniss TV kaldığı yerden devam ediyor. Bugünkü ilk haberimiz Leo'yun 50 abone olması. Geçtiğimiz günlerde Leo 50 aboneye ulaştı. Kendisini tebrik ederiz ve yolunda başarılar dileriz. Sıradaki olayımız ise biraz ciddi. Bu olay Cinturo ve Sprain arasında yaşandı. Sprain ise bilmeyenler için yeni kanal olarak Rivcord. Ferdi Adam diye bir arkadaşım geldi ve bana yazdı ki Sprain Alper'e şakacıktan Cintura sana sövüyor demiş. Alper de sesle gitmiş Cintura'ya küfürler etmiş ve neden bana sövüyorsun demiş. Ve Cintura da ben sana sövmedim demiş. Sonra ise Sprain sesi girmiş ve olayı falan filan anlatmış. Kısacası şaka derken kaka olmuş. Olay hakkındaki yorumum ise şudur. Spray benim çok eski bir arkadaşım ve bana da vaktiyle fazla şakalar yaptı. Ben de gayet sinir olmuştum. Fakat sonradan Spray'nin yaptığı bu şakalara ben de alışmaya başladım ve anladım ki Spray'nin yaptığı şakalar ağır oluyor fakat aynı zamanda eğlenceli oluyor. Bence de burada çok da fazla abartmalık bir şey yoktu. Şunu da söyleyeyim ki ben Alper'le de Ferdi Adam'la da Cintura'yla da konuştum. Bunların hepsi olaya şahit olan kişilerdi. Dediğim gibi bu olayı bence çok da bir abartmaya gerek yoktu. Bu anlattığımız haber de bizim son haberimizdi. Biliyorum bugünkü haberlerimiz biraz az oldu ama Groniss TV'de çekmek çok da basit değil, değil mi? O zaman bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.